Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şahane İkiler kanalına hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oda vlogundayız. Arkadaşlar, odamı göstereceğim sizlere. Ve bu video 15 like gelirse de ya da 10 like gelirse arkadaşlar ev vlogu çekmeyi düşünüyorum. Peki o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, benim odamı görüyorsunuz. Ablamla aynı odada yaşıyoruz arkadaşlar ama ablamın tarafını göstermeyeceğim sizlere. Sadece benim tarafımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu benim masam. Bu şekilde bayağı efilli mefilli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada benim bir fotoğrafım var. Küçükken çektirdiğim fotoğrafım. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi benim eşyalarım var üzerinde ve okulda aldığım, yani okuldan aldığım bazı şeyler var. Okulda ilgili hatıralarım var üstünde. Burada arkadaşlar kitaplarım var. Görüyorsunuz, bunların hepsi kitap. Bazıları eksik çünkü Ela'ya verdim arkadaşlar bazılarını. Böyle stickerlarımız var. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Burada Ebana ders programı var. Ama o geçti zaten. Burada ses kitaplarım var. Biraz dağınık. Birkaçı da burada. Yani kitaplarımın da birkaçı burada aslında. Burada işte parfümlerim var arkadaşlar. Burada okulla ilgili aldığım ders notlarım var. Bazen buralara yapıştırıyorum. Burada da arkadaşlar Arapça harfler var. Gördüğünüz gibi burada bavuldaki fotoğrafımız var ve burada değişik böyle amblemler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en üst tarafta da 4. sınıfta aldığımız böyle bir resim şeyi var. Ama şimdi göstermeyeceğim. Yani bir de üstte benim yaptığım bir siyah bir şey görüyorsunuz. Onu da ben yaptım daha sonradan. Evet, yani bu şekilde benim masam. Bunu da daha demin yaptım. İçimden geldi bu şekilde. Altta arkadaşlar böyle bir çekmecem var. Burada da ders kitaplarım duruyor. Yani genel olarak arkadaşlar bu şekilde. Bu benim gardırobum. Üzerinde deneme sınavı şeyi, başarı belgem. Alt tarafta da İngilizce kelimelerin anlamları var arkadaşlar. İşte küçüklüğümden kalma oyuncaklarım var. Hala duruyor onlar da. Bu benim işte gardırobum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu tarafta da yatağım var arkadaşlar. Ben burada uyuyorum. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, oda vlogumuz genel bu kadardı. Odam o kadar büyük değil. Yani sonuçta ablamdan yarıya bölüyüz. Bu şekilde. Diyerek videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bayağı çeşitli bir şeyim var. Ha, bir de bunu da gösterecektim. Bu da arkadaşlar topoloji ile ilgili bir şey. Mesela bunu alıyorsun, burada tam ortadan böyle böyle kesiyorsun. Böyle bir kare ortaya çıkıyor. Çok tuhaf bir şey. Evet. Bu şekilde yani genel olarak. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyerek videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bay bay.